Evet, burası Sarıgerme plajı oluyor. Görmüş olduğunuz gibi burada tuvaletleri çok temiz, çok titiz. Hemen temizliyorlar. Benim için çok önemli tuvaletler. Bilmiyorum herkes için de önemli mi? Şöyle baktığımız zaman gerçekten çok temiz. Alafranga tuvaletler. Burası alafranga tuvaletler. Burası da engelli tuvaleti. Şöyle baktığımız zaman gerçekten temiz bir yer. Çıktığımız zaman dışarıda küçük bir hayvanat bahçesi yapmışlar buraya. Görmüş olduğunuz gibi karşıda çeşitli kuşlar var. Tavus kuşları işte, güvercinler, tavuklar. Buralarda böyle oturma yerleri var. Güzel temiz duş alanları var. Çeşmeler var. Çocukların kayabileceği yerler var. Oturma yerleri var. Şezlongların tanesi 15 tane, 2 kişi 30 TL oluyor. Ondan sonra Sarıgerme plajı burası. Gördüğünüz gibi şöyle. Giriş 25 TL. Uzun bir sahil var. Burası derneğe ait olan bir yer. Görüyorsunuz. Böyle ambulansına kadar var, ilk yardım olur ya ki şey olursa diye. Böyle bir yer. Restoranlar var. Çeşitli. Dernek olduğu için bilmiyorum ne kadar uygun. Buralarda insanlar oturabiliyor. Bu masalar, sandalyeler bilmiyorum ne kadar fiyatları. Burası işte çok uzun bir plaj var. Görmüş olduğunuz gibi. Ortaca Nolu acil sağlık yeri diyor. Burası böyle. Burada işte bebek bakım ve emzirme odasına kadar var yani. Çok dikkat ediliyor her şey. Çok büyük bir yer burası. Evet. Selamünaleyküm. Tekrardan bugün biz Ortaca'nın Sarıgerme plajına geldim. Burada görmüş olduğum plajda her türlü imkan var. İşte sağlık kabininden tutun da bebek bakım odası, ambulansa kadar her şey mevcut.
İşte kafeteryası, çeşmesi, şunu bunu her şeysi var yani gördüğünüz gibi. Kümes hayvanı, mescit, her şeysi var yani. Kabin, duş, plaj, kafeterya, otopark dediği gibi her şey var. Sahiline gelince şöyle bir bakalım.